Merhaba arkadaşlar, sizlere FIFA 365 Türkiye, Fenerbahçe ve Galatasaray Limited Edition kartlarını göstereceğim ve tanıtacağım. Evet, şimdi öncelikle bir Galatasaray'la başlayalım. Galatasaray'dan Wesley Sneijder tek limited kartımız. Gördüğünüz gibi Wesley Sneijder. Ayrıca Wesley Sneijder'ın bonus XX large kartı da var. Evet, Fenerbahçe'nin 11 tane kartı var arkadaşlar. 11 kartı da sizlere göstereyim. Öncelikle kaleci Volkan Demirel. Fenerbahçe'nin kalecisi. Ardından sağ bek Gökhan Gönül. Ardından Bruno Alves stoper. Bir diğer stoperimiz yeni transfer Simeon Kjaer. Evet, sağ bekten sonra sol bek Caner Erkin. Evet, hücum hattına geçelim. Önce orta sahanın arkasında Josef de Souza. Orta sahada aynı zamanda orta sahanın önünde oynayan Diego Ribas, Brezilyalı isim. Sol açık Luis Nani. Boşluk dolduran adam diyelim ama genellikle sağ açıkta oynayan Alper Potuk. Bu sezon 11 milyon euroya galiba transfer olan, takımdan ayrılan Musa Sow'un kartı var. Bunun yerine bir Lazar Markovic olabilirdi belki. Ya da Mehmet Topal. Musa Sow eski Fransa Ligi gol kralı ve Robin van Persie. Evet, gördüğünüz gibi Fenerbahçe kartları ve Galatasaray kartları bu şekilde limited edition'larda.
Daha fazlasını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz ve yorum bırakabilirsiniz. Şimdilik herkese hoşça kalın.